Gastrik bypass ameliyatı özellikle Amerika başta olmak üzere Batı camiasında obezite cerrahisinin altın standardı olarak kabul edilir. Yani en etkili, bilinen en güçlü ameliyatlardan birisidir. Ancak bütün diğer obezite cerrahisi yöntemlerinde olduğu gibi gastrik bypass'ta da bir başarı garantisinden söz etmek mümkün değildir. Elbette başarı oranları çok yüksektir. Elbette ki ilaç tedavisi ve ameliyatsız bütün diğer tedavilerden çok daha uzun vadeli ve kalıcı etkileri vardır. Şeker hastalığının tedavisinde, tansiyonun tedavisinde, e, metabolik problemlerin çözümünde e, kesin olarak çok etkili bir ameliyattır. Ancak bunu bir garanti olarak söylemek mümkün değildir. E, son zamanlarda özellikle çok düşülen bir yanlış, belli yöntemlerin e, tamamen e, modası geçti, bunu bırakıyoruz, şu yöntemi yapıyoruz şeklinde lanse edilmesidir. Başından beri buna çok karşıyım. E, ameliyat seçimleri tamamen hastaya özel yapılmalıdır. Hastanın beslenme alışkanlıklarına ve e, sağlığıyla ilgili bir takım e, taramalara, tetkiklere göre yapılmalıdır. E, bypass ameliyatı da elbette metabolik sorunları çözmekte e, çok güçlü bir silah olarak elimizdedir. Ancak hastanın mutlaka ameliyat sonrası bir takım beslenme, e, egzersiz ve diğer önerilerimize uyması kaydıyla.